Arkadaşlar merhaba. Bitik debriyaj nasıl anlaşılır? Onu anlatacağım sizlere. Aracımız Ford Fiesta 2009 model dizel. Aracımızı boşa alıyoruz arkadaşlar. Debriyaja basıyoruz. Debriyaja basıp aracı 5'e takıyorsunuz. El frenini sonuna kadar çekiyorsunuz. El freni çekip yavaş yavaş ayağınızı debriyajdan çekiyorsunuz. Tam çekmeyin aracı debriyajdan ayağınızı. Yavaş yavaş çektikten sonra inceden de çok az gaza dokunun. Eğer araç kalkmaya çalışıyorsa, hani direniyorsa aracın debriyajı iyidir. Eğer direnmeyip hemen stop ediyorsa aracımızın debriyajı bitiktir. Baskı balatamızın değişmesi gerekiyordur. Benim araç şu an gösterdiğim araç Ford Fiesta çalışmıyor. Neden çalışmıyor onu göstereyim. Aracın <laughs> motoru yok. O yüzden aracımızın motoru kötü durumdaydı. Motoru bitikti. Motorunu söktük. O yüzden aracımızın üzerinde şu an motor yok. Bugün motorunu toplayacağız bu aracın. Aracımızın ön panelini komple dağıttık.